Modern antropolojinin kurucusu Franz Boas'ın bize aktardığı bir hikayeden bahsedeceğim bugün size. Quesalid adlı genç bir gün kendi çevresindeki, kendi köyündeki büyücülerin maskesini indirmek için onların ne kadar şarlatan ve ne kadar düzenbaz insanlar olduklarını ispat edebilmek için bir çaba içine girer. Ve kendilerini çırak olarak yanlarına almasını ister büyücülerden. Kendi planına göre bu süre içinde bir günlük tutacaktır ve bu günlüğünde sürekli öğrendiklerini yazacak ve böylece büyücülerin hilelerini bir bir deşifre edecektir. Quesalid gerçekten bu günlüğü tutmaya başlar ve bu günlükte Quesalid'in uzun uzun gerçekten de bu korktuğu hilelerin gerçek olduğunu tarif ettiğini görürüz. Bu süreçte sinir krizi geçirme taklidi, çeşitli hokkabazlıklar, mim sanatının çeşitli unsurları, taklit yapma gibi bazı teknikler görürüz. Daha sonrasında buna çeşitli büyü şiir ve şarkıların ezberlenmesi, belirli hamilelikle ilgili, kalp atışıyla ilgili, nabızla ilgili ve sağlıkla ilgili bazı kavramların öğrenilmesi gibi bölümleri de eklemiştir. Ve en önemlisi de Kuzeybatı Pasifik büyücülerindeki Ars Magnas olarak anılan bir teknikten bahseder. Burada büyücü dışarıdan topladığı bazı kuş tüylerini ağzının içine öncesinde tıkar ve hastayla karşılaştıktan sonra hastaya yaklaşır, kendi dudağını ya da dilini ısırarak kendi dilini ya da dudağını kanatır. Daha sonrasında bu kana bulanmış olan kuş tüylerini ağzından tükürür yere ve böylece işte ben o kişinin hastalığını dışarı çıkardım, attım şeklinde insanları inandırmaya çalışır. Quesalid bunları toplumla paylaşmak ister, çevresiyle paylaşmak ister ancak paylaşamamaktadır. Çünkü kendisi halen bir tür çıraklık yapmaktadır ve üstelik çırak olduğu sürece kimseden bir para almamaktadır. Bu tabii ki kendisi için gayet ahlaklı bir davranıştır. Kimseden para almıyor, kimseden bir menfaati yok ve bir yandan da insanlara bu dolandırıcıların neler yaptıklarını gösterecek güzel bir hedef. Daha sonra bir aile Quesalid'den yardım ister. Çocukları hastadır ve Quesalid'i rüyasında görmüştür. Böylece Quesalid'in ona yardım edebileceğini düşünürler ve diğer büyücülerin eşliğinde Quesalid büyü ritüelinin gereklerini aynı öğrendiği sırasıyla yerine getirir. Çocuk iyileşir. Ancak Quesalid'in günlüğünde burada başka şeyler devreye girer. Daha öncesinde nasıl basit teknikler kullanarak insanların kandırıldığını anlatmak yerine artık der ki o kişi rüyasına o kadar sıkı sıkıya inanıyordu ki iyileşmesinde benim de etkim oldu böylece. Yani kişinin iyileşmesini bu inancına ve kendi rüyasına bağlar. Bu süreçten sonra insanların zihinsel kategorilerini, nasıl bunları yönettiğini, nasıl manipüle edebileceğini Bir teknik olarak bunları anlamaya çalışır. Bu halen tabii ki asıl amacı olan oradaki büyücülerin yaptıklarını, hilelerini deşifre etme misyonunu, düşüncesini devam ettirmesidir. Komşu köylerin büyücüleriyle toplantılar yapar. Onların toplu halde yaptıkları ritüellere katılır. Ancak orada bir şey görür ve bu onun iyice midesini bulandırır. Koskimo bölgesindeki büyücüler büyüsel törenin merkezinde olan bu ağzında kuş tüyünü tutma ve kanlı bir şekilde tükürme eylemini yapmazlar. Dolayısıyla artık Koselid'in günlüklerinde şunları görürüz. Bu insanlar sahte büyücüdür ve bunların da deşifre olmaları gerekiyordur. Koselet bunlara yavaş yavaş meydan okumaya başlar. Böylece daha çıraklık döneminde bu kadar tanınan büyücü Koselet'e yakındaki bir köyden, komşu köyden bir büyücü meydan okur. Yaşlı bir büyücü der ki, hadi insanların huzurunda bir hastayı iyileştirmeye çalışalım. Bu düelloda Koselet'in başarılı olması üzerine yaşlı büyücü kızı üzerinden Koselet'e gizli bir mesaj ulaştırır. Der ki, haydi akşamleyin bir ağacın altında buluşalım. Çünkü artık beni tamamen bitirdin. Toplumsal olarak bütün itibarımı yok ettin. Artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Sen de bana söyle, ben de sana hangi teknikleri kullandığımı söyleyelim, bunu konuşalım der. Ağacın altında görüşmeyi Koselit kabul eder. Yaşlı büyücü bir telin ucuna işte kuş tüylerinden yaptığı küçük kuş heykelinin nasıl hareketlendirdiğini, hangi teknikler kullandığını, hastalığın ruhunun onun içine üflermiş gibi yaptığını ve o kuşu da nasıl havalandırdığını ayrıntılı olarak öğretir. Koselet'e peki senin tekniklerin neydi diye sorduğu zaman Koselet susar. Bunun üzerine bir yıl içinde yaşlı adamın da kızının da delirdiğini ve kısa bir süre sonra öldüklerini öğreniyoruz. Koselid'in günlüğünde kendisinin bir hata yaptığına ya da diğer büyücülerin yaptığı gibi insanları kandırdığını söylemez. Günlüğünde kendisiyle ilgili en ufak bir olumsuz cümle görmemekteyiz. Artık Koselit kendisine inanıyor. Peki nasıl oldu da büyücülerin maskesini bu kadar indirmek isteyen bir çocuk kendisi de büyücü olduğuna ve insanlara faydalı olduğuna inandı? Çünkü toplum ona faydalı olduğunu söylüyordu. İnsanlar kendi yaşadıkları deneyimlere göre Koselet'e bir misyon yüklediler. Koselet de bunu kabul etti. Böyle sorularla muhatap değildik. Çünkü modern dönemde bir doktorla bir düzenbaz ayırt etmek çok kolay. Ancak postmodern düşüncede her ikisi de kendi elindeki gücü Kendi elindeki bilgiyi bir güce dönüştürmüş insanlar üzerinde insanların onlara kayıtsız şartsız teslim olmalarını, <clears throat> onları dinlemelerini sağlayan bir teknik kullanıyorlar postmodernizme göre. Peki biz gerçek bir doktorla, yani ne yaptığını bilen, yaptığı şey içindeki süreci bilen bir doktorla sadece insanların memnuniyeti odaklı olan, piyasa ekonomisine göre yani değerli olan bir çalışmayı nasıl ayırt edeceğiz? Modern dönem bize uzmanlıkları gösterdi. Modern dönem aklın çağıydı. Modern dönem gerçek ve sahteyi ayırt edebilmek için aklı nasıl kullanacağımızı gösterdi. Modernizm bize belirli standartlar getirdi. Oysa bugün bu standartlar artık anlamsız hale geliyorsa, yani bu standartlar yerine piyasanın tek belirleyici olduğu bir sistemde acaba bu standartları kurmak mümkün olacak mı? Şöyle düşünün, bugün bir eğitim alıyorsunuz, yüz yüze ya da çevrim içi. Eğitimin kalitesini, eğitimin ne kadar iyi olduğunu nasıl ölçeceksiniz? Birisi size mesela çok iyi bir mutfak bilgisi verdiğini öğretiyor. Birisi size çok iyi ticaret bilgisi verdiğini anlatsın. Birisi size A, B, C konularının workshop'unu yaptığını söylesin. Siz buraya parasını baştan verip katılıyor musunuz? Evet. Peki memnun kalmadığınız zaman parayı geri alıyor musunuz? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Bir daha o eğitime katılmıyorsunuz ve tavsiye etmiyorsunuz. Bu süreci farklı alanlarda görmekteyiz. Mesela bir kozmetik ürün alıyorsunuz. Çok güzel olduğunu görüyorsunuz. Çok işe yaradığını düşünüyorsunuz. Mesela cildinizi kurutuyor. Cildiniz daha gergin görünüyor. Ancak cildiniz kuruduktan bir süre sonra buruşmaya başlıyor. Şimdi eğer serbestpiyasa bu uzmanlıkları ve standartları belirleyecekse biz bu standartlara ne kadar güveneceğiz? Ve dolayısıyla standartlar neye göre ve nasıl oluşturulmalıdır? Buradaki sürecin ne kadar sağlıklı olduğunu, ne kadar doğru yönetildiğini bilmeniz için bu süreci bilmeniz gerekiyor. Ancak bu sürece dair yeterli bilgiyi herkesin bilme şansı yok. Dolayısıyla postmodern dönem ve serbestpiyasa ekonomisi insanın üzerine, tek bir bireyin üzerine çok fazla yük bindiriyor. İşte bu yükle birlikte acaba insan daha mı çok gelişiyor yoksa daha çok kandırılmaya, istismar edilmeye açık bir hale mi geliyor?